Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte bir Clash of Clans videosu çekmeye karar verdim. Ee, uzun zamandır çekmiyorum. Yani uzun, bir zaten bir kez çekmiştim. Ee, o çektiğimde full barbardı. Şimdi ise e, full e, neydi? Full büyücü çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle ben şu depolarımın bir yerini değiştireyim. Çok çok uzun zamandan beri oynamadığım için oyunu. E, depoları zaten ganimet olmuyordu. Depoları kenara çektim. Şu an ganimet var çünkü toplayıcılardan topladım. Ee, işte e, boşken kenarları koyuyordum. Adamlar saldırıyordu. İşte e, alırım bir on bin falan diye. Belki alırız bir şeyler falan diye saldırıyorlardı saf gibi. Biz ben de kupa kazan kazanıyordum bu şekilde de. Şu anda artık oyuna birazcık daha aktifleşmeye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle içeri koyalım biraz. Tamam. Ee, küçükler kalacak dışarıda. Bunu nereye koyabiliriz? Şuraya koyabiliriz. Hemen pardon arkadaşlar. Hı, tamam. Oyunu gerçekten ciddi bir süredir oynamıyorum. Nasıldı lan benim düzenim? Düzenimi unuttum lan. Ha tamam, hatırladım. Sonra şöyle. Bu arada Barbar Kralım altı arkadaşlar. Ve e, oyunu ben işte e, Barbar Kralı yediye basacaktım. yirmi bin ka- kara iksirim vardı. Ve oyuna girmediğim için sürekli düştü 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 ve üç bin yedi yüz seksen sekize kadar düştü arkadaşlar. Kupam da dokuz yüz yirmi dörde düşmüş. E, bıraktığımda oyunu bin üç yüz bin dört yüzlerdeydi. Şimdi sondayı nereye çekebiliriz? Ee, neyse arkadaşlar, ben onları sonra hallederim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sadece büyücü yapacağız. elli tane büyücü. Ben bunları e, büyü olarak da şu büyüleri yaptım. Fazla bir çeşidim yok zaten. E, üretim. E, full şifa yaptım arkadaşlar. Neden? Büyücü çok güzel hasar veriyor. Tamam ama çok çabuk ölüyor. Zaten bunun hasarına bir şey ekle, yani öfkeyle yani bir şey kazan, yani kazansa ne olur? Zaten çok iyi bir asker yani. E, gücü gerçekten gayet iyi. Ondan dolayı şifa lazım buna. Ben ondan dolayı şifa bastım bir sürü. Şimdi bir köy arayalım. E, bu arada maliyeti ne kadar tuttu bana? E, şöyle bakalım bir.
Ee, yüz elli bin iksir. Ben şuradan diğerlerini de eksi basayım da arkadaşlar. Şey olmasın. Tekrar çıkmasın. Bundan, bu videodan sonra da e, nasıl tek tur saldırılar yapabilirim onu yaz, yazın aşağı arkadaşlar, yorumlar kısmına yazar, yazarsanız sevinirim. Şimdi tamam. Bir savaş arayalım. Güzel bir iksirli bir köy. <coughs> Geç. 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 Oo. Ama havalar e, birazcık içeri doğru olduğu için ve dışarıda çok fazla bir şey olduğu için hmm, nasıl desem işte nasıl toplayıcı falan filan var. Onlar işte onlar beni oyalar. O, o anda da havanlar da alır büyücülerimi. Hmm. Geç. Dünyanın en zor köyü arkadaşlar. Bunu yani bunu yenirsem dünyada bir ilk yapacağım. Hemen Baba Kralımı atayım. Yani dünyanın en zor köyü arkadaşlar ya. Bunu yenersem var ya. Ne kadar zor bir köy ya. Ömrü hayatımda bu kadar zor köy görmedim ben. Şaka şaka. <laughs> Al işte ya, adam ne yapmış, tövbe estağfurullah. Baba Kral e, belediye binasını yıkmaya çalışıyor. Köy binası, belediye binası fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz deyin bence. Yıktı köy binasını. En azından e, neydi? Kupa kazanırız az da olsa. Şöyle. Barbarların beş, bu barbar bu barbarlar Barbar Kral'dan çıkan e, barbarlarım. Benim normal barbarlarım da beş. Okçularım dört. Yani ne zamandır oynamadığım için, sürekli ganimet kaybettiğim için de basamıyorum. E, artık aktifleşmeye çalışacağım için okçuları basmaya çalışacağım. Sonra. Şimdi dur, ne diyor? Gümüş lige geçti. <coughs> Şimdi arayalım biz rakip. Oo bak işte aradığım köy. Yani bunu yenemezsek ayıp olur yani. Ki yeneceğiz inşallah. Bazen böyle yani böyle köyler oluyor böyle değişik değişik.
Dilerseniz ben başlayayım arkadaşlar. Büyücülerimi hemen şöyle salmak istiyorum. Çok güzel bir şekilde saldım. Şuraya bir şifa atmayı düşünüyorum ve attım. Büyücülerim oraya çok şiddetli bir şekilde giriyor. Barbar kralımı da attım. Ve şimdi büyüleri çok doğru kullanmam lazım. O büyücü kulesini alır mısınız? Lütfen hemen. Teşekkür ederim. Şimdi büyücülere bakar mısınız arkadaşlar? Çok şiddetli ya. Ha, bunlar önceden yıldırım atıyordu. Güncelleme de değişmiş. Hmm, dördüncü seviye yıldırım atıyordu ama güncellemede değişmiş. Vay canına. Şimdi şuraya bir şifa. Henüz Barbar Kral'ın aktifini kullanmayacağım. Şimdi kullanabilirim. Şiddetli büyücüler iş başında. Ve güzel de ganimetini aldık arkadaşın. Kolay bir köydü aslında. Bütün büyücüleri neden harcadıysam hiç, hiç de aklıma gelmedi. Gram aklıma gelmedi hepsini harcamamak. Let's go, let's go, let's go. Askeriye. Şu büyücülere bakın. Kıllı bıyıklı, sakallı. Hıya, hıya. Hıya, hıya. Aa, sesini açayım arkadaşlar bu arada. üç yüz üç bin ganimet. Güzel bir ganimet aldık arkadaşlar. Tatmin edici bir... Sonra. Tatmin edici bir ganimetti. Bu arada arkadaşlar güncelleme e, çekeyim mi? Gerçi geç kaldım ama güncelleme e, videosu çekeyim mi? Bayağı şeyler değişti arkadaşlar. E, yeni birlik olarak iki tane yeni birlik geldi. Birisi e, bebek ejderha, yavru ejderha. Birisi de madenci. Clash Royale'den alıntı bunlar arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Clash of Clans videosunun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like butonunu basmayı, e, videomu paylaşmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.